Mehmetçik yıllardır orada çeşitli harekatlarda görev yapıyor, şehitlerimiz oluyor, içimiz yanıyor. Mehmetçik'in sonuna kadar arkasındayız. Ne ihtiyacı varsa görülsün. Zaman zaman çok zor durumlarda kalıyorlar, lojistik sıkıntılar oluyor. Sonuna kadar arkasındayız. Ama savaşı değil barışı, bir ülkenin parçalanmasını, taksim edilmesini değil, o ülkenin toprak bütünlüğünü savunmak hepimizin menfaatinedir. Bir an önce Esad'la gerekli temaslar sağlanmalı. Esad'ın ilan ettiği aftan Türkiye'dekiler genel aftan zaten yararlanıyor. Onlar bilgi sahibi yapılmalı. Çatışma ortamı durdurulmalı. Bu konuda gerekli uluslararası temaslar sağlanmalı. Ailelerin öncüleri gidip kendi şehirlerinin artık dönebilecekleri halde olduğunu görmeli ve hızla orası abad edilip orada iş, orada aş olup bu insanlar da memleketlerine dönmelidir. Biz hem Türkiye'de hem dünyada barışı savunuyoruz. Çünkü Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün oturduğu koltuğa, onun emanetine sahip çıkıyoruz. Yurtta barış, cihanda barış diyoruz.